Önce şunu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'ın eline, dizine, gözüne dursun o zaman. Ya bir ülkenin cumhurbaşkanı çıkıp da millete elinize dizinize dursun der mi ya? Efendim biz 45 lira çıktı, 650 lira burs vermeye başladık. Burs değil, kredi bir defa o. Geri alacak onu. İkincisi, bahsettiği 45 lira verildiği zaman bir çeyrek altın 32 liraydı. Yani öğrenci bir çeyrek altın alıyordu, üzerine 13 lira parası kalıyordu. Yani bir çeyrek altın alıyor, üzerine parası kalıyordu öğrencinin. Şimdi 650 lira veriyor, bir çeyrek altın 850 lira. 200 lira daha üstüne koyması gerekiyor. Hesabı yaparken de yanlış yapıyor. Bilmiyor çünkü. Ekonomist olduğunu söylüyor ama ekonomiden falan anladığı yok. Milleti kandırmak konusunda pek bir mahirdir Sayın Erdoğan. İkincisi, yurt sorunu yok efendim. Nasıl yok ya? Ya ben bir milletvekiliyim. Bana her gün 50-60 öğrenciden sadece bana gelen binlerce talep geldi şu ana kadar. Genel merkezimize gelen telefonun haddi hesabı yok. Eskiden aileler çocuklarını ya acaba üniversite sınavını kazanacak mı, üniversiteye girebilecek mi diye kaygı duyardı. Şimdi ya çocuk kazanacak da gittiği yerde yurtta nasıl kalacak? Yurt bulabilecek mi? Barınma ihtiyacını giderebilecek mi diye kaygılanmaya başladılar. Türkiye'de çok ciddi bir yurt sorunu vardır. Sayın Erdoğan yok dese de var. Gerçek bu. Ama Tayyip Erdoğan yandaş kanalları izlediği için, vatandaşla muhatap olmadığı için olayın farkında olmayabilir. Çünkü onun çevresindekilerin hiçbirinin çocuklarının yurt sorunu yok. Maşallah hepsinde para gırla. Hepsinde çok para var. Onlar zaten ne yurdu? Özel evler tutuyorlardır kendi çocuklarına. Biz iktidara geldiğimizde bir yıl içerisinde yurt sorununu çözeceğiz. Türkiye'de yurt sorunu diye bir sorun kalmayacak. 19 yıldır hükümetler yurt sorununu çözemediler. Biz inşallah geliyoruz. İlk seçimde iktidar olacağız. Millet İttifakı olarak iktidar olduğumuzda Türkiye'nin yurt sorununu çözeceğiz. İlk bir yılda çözülecek en önemli sorunlardan birisi yurt meselesidir. Öğrencilerimizin meselesidir. Bu sorunu çözeceğiz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler şu anda elinden geldiği kadar bütçesi el verdiği müddetçe yurt sorununu çözmeye çalışıyor. Ki bu sorun çıktığı zaman belediyelerimiz eğer yurdu yoksa, boş apartmanlar varsa onları kiraladılar. Devlete ait yerler varsa, belediye ait yerler varsa oraları yurda çevirdiler. Bir şekilde çocuklar bir barınma ihtiyacını gidersinler istediler. Bunun için çalıştılar, çabaladılar. Çalışmaya, çabalamaya devam edeceğiz. Yurt sorununu da çözeceğiz. Kredi yurtlardan sorumlu olan bakan, Gençlik ve Spor Bakanı, yurt sorununa ilişkin bir soru geldiği zaman çıkıyor, yurt sorununu konuşmuyor, siyaset yapıyor. Ey CHP diyor, ey Kılıçdaroğlu diyor.
Kardeşim sen Gençlik ve Spor Bakanısın. Sen yurt sorununu çözmen gerekir. Öyle güneş gözlüğünü takıp havalı havalı gezmeye benzemez bu işler. Bakan Türkiye'deki gençlerin yurt sorunlarını çözmek için o koltukta. Millet o görevi onun için verdi. TOKİ diye bir kuruluş yurt yapsın diye var. TOKİ denilen kuruluş apartmanlar yapıp para kazansın diye yok. Deprem oluyor, sel oluyor, yangın oluyor. Bir bakıyorsunuz TOKİ hemen projeler çıkartıyor daha yangın sürerken. Hemen projeler çıkıyor. Yurt niye yapmıyorsunuz kardeşim? Başka beyninizin arkasında başka plan mı var? Yani öğrenciler devlete ait yurtlara gidemesin de bazı tarikatlerin, cemaatlerin yurtlarına gitsin diye mi bunu yapıyorsunuz? Bu düzeni değiştireceğiz. Öğrencilerimize daha refahlı içerisinde bir ülke vereceğiz. Devlet ya bakın devlet yapar ama hükümet hiçbir şey yapamıyor. 19 yıldır bunlar devleti yönetiyorlar. Beceriksizler, yönetemiyorlar. İşin özü bu. Yangın olur, yangını söndüremezler. Uçak yok çünkü. Düşünmemişler, planlamamışlar. Sel olur, dere yataklarına ev izni verdikleri için, apartmana izin verdikleri için dere yataklarındaki apartmanlar yıkılır, selin önüne gider ve insanlar hayatlarını kaybederler. Öğrenciler sınavı kazanır, yurt sorunu çıkar karşılarına, yurt sorunu çözemezler. Yönetemiyorlar, beceremiyorlar. 19 yıldır hükümetteler ve Türkiye'ye çok büyük bir hasar verdiler. Yönetemedikleri için bunu yaptılar. Yöneten bir iktidarın gelmesi gerekiyor. Millet İttifakı'nın artık gelmesi gerekiyor. Gelecek de inşallah. Ben teşekkür ederim.